Adventure İstanbul'dan herkese selamlar. Bugün neredeyim? Bugün Çekmeköy'de bulunan Enduro Park'tayım. Yanımda İbrahim Dayıoğlu var. Enduro Park'ın kurucularından birisi.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Ergün abi var. Ergün abi kendini istersen tanıt.
Merhabalar. Ben Ergün Oturak.
Zaten
Zaten tanıyorsunuz ufaktan.
evet.
Enduro Parkı'nın hem üyelerindenim. Hem de hocam olumlu olumsuz yorumları yapabiliyoruz.
Tabii ki abi.
<laughs> Lütfen onlara şikayetlerim olacak.
Tabii ki. <laughs> Okey.
<laughs>
Yıldıray abiye ve Mustafa abiye selamlarımı iletmek istiyorum. Abi en yakın zamanda da sizi çamurlamak istiyoruz.
Hadi bakalım. <laughs> Şimdi Enduro Park'ta neler oluyor? Aslında ben de ilk kez geldim buraya. Daha önce çok fazla duydum. Enduro Park'ın hatta açılışında katılacaktım. Savaş abiyle birlikte gelecektik ama nasip olmadı. Savaş abiyi tanıyorsunuz zaten.
Kısmet bugüneymiş. Çok iyi tanıyorum.
Onunla nasip olmadı ama o gelmişti değil mi buraya?
Gelmişti. Savaş abimiz geldi buraya açılışımızda.
Evet.
Sağ olsun, eksik olmasın.
Bugün kısmetmiş. Bugün geldik buraya. Görmüş olduk, tanıştık. Çok tatlı insanlar. Çok sevdim.
Allah razı olsun.
<laughs>
Bugün için şöyle bir olumsuz bir hava koşulları oldu. Ama bir dahakine şu an için böyle bir söyleşi gibi yapalım dedik.
Şöyle vereyim.
Ama bir dahakine inşallah araziye, giyinimiz, çıkışımız falan her şeyde güzel bir video çekeceğiz ablamla beraber.
Evet. Şimdi burada hem eğitmenlerin bulunduğu hem de profesyonellerin yarıştığı bir ortam var. Ancak sadece profesyoneller bulunmuyor burada. Acemilerin de eğitim alıp <laughs>
Estağfurullah. Başlangıç seviyesi, orta seviye, iyi seviye, çok iyi seviyede olan arkadaşlarımız var bizim eski kurucu üyelerimizden.
aslında bütün o
Burada gelen yeni başlayan, tabii kulübümüzde eşlik eden herkesin binebileceği seviyeler mevcut.
herkese hitap eden bir yer.
Yani bizim Enduro'da güzel tarafı şu.
Evet.
Bugün Ergün abi başladı. İşte Ergün abinin eksiklerini biz kapattık. Bugün alttan birisi geldiğinde Ergün abi de onu seve seve bir noktaya taşımak için çaba sarf ediyor.
Evet.
Bizim Enduro'nun güzel tarafı bu aslında.
Çok güzel. Şimdi biz bugün de çıkacaktık aslında.
Özellikle kulüp üyeleriyle.
Araziye de çıkalım dedik ama
Bugün hava koşulları evet biraz çok fena patladı hava. Bugün çok zor olurdu. Boşuna ıslanmış olurduk.
Bugün için erteledik. Bir dahaki sefere güzel bir enduro eğitim gezisi çekeceğiz inşallah.
Süper. Süper. Şimdi 7'sinden 70'ine aslında burada her kesime hitap ediliyor.
Evet.
Sadece bisiklet kullanmayı bilmesi gerekiyor tabii.
Evet, ufak çocuklarda bisiklet kullanmayı bilmesi gerekiyor. Ondan sonra başlanıyor.
Evet, 4-5 yaş.
Yani bisiklet kullanmayı biliyorsa, normal denge tekerleri olmadan bisiklet kullanmayı biliyorsa, boyu da ufak cc motorlar, şu en ufak cc motorlar 50 cc motorlar.
Evet. Evet.
Birkaç markanın üretmiş olduğu motorlar var. O motorlarla başlatıyoruz. Gazı, gaz tepkisini, freni öğretiyoruz. Ondan sonra burada birkaç eğitim aldıktan sonra tesisimizin içinde çocuklara çok güzel bir parkur yaptık. Böyle viraj yaptık.
Süper.
Ufak kütük engelleri yaptık. Taş engelleri yaptık. Lastik engelleri yaptık. İlk birkaç eğitimden sonra onlara geçiriyoruz. Onlar geçtikten sonra direkt araziye parkura sokuyoruz. Ormanlık alanda bindiriyoruz çocukları. Anadolu yakasında <laughs> özellikle bu işi ilk kuruculardan ilk yapanlardınız. Hobi amaçlı ilk binenlerdiniz. Bu işin çok çilesini çektik açıkçası. Şöyle çilesini çektik. Biz eskiden böyle 4-5 tane arkadaşımız vardı. Bir yer yapmıştık kendimize, ortak arkadaşlarımızla. Orada motorlarımızı koyuyorduk. Yıkamaya yer bulamıyorduk. Elbiselerimizi bir tane çamaşır makinesi koymuştuk. Herkesin görevi vardı. İşte birisinin takım tezgahı, birisinin motorları yıkanması. Yıkamayı gerçi şey yapıyorduk.
Aslında ilk başta şeyi öğrenmek istiyorum. Bu fikir nereden çıktı ortaya?
Bu fikir nereden çıktı? Bu fikir şöyle çıktı aslında. Aslında çok güzel bir konuya geldiniz. En baştan başlatayım ben. Ben bu işe eskiden racing biniyordum. Hep Hayabusa bindim. Yıllardır çoktan beri racing motor biniyorum. Ufak yaştan beri motosiklet kullanmaya başladım. Yani ilkokul bittikten sonra orta bir dönemde ben 301 Mel'le okula gidip geliyordum abi. O dönemden başlamıştım. Yaklaşık 14-15 yıl oldu bu işi başlayalı. Racing biniyordum. Hobi amaçlı 4-5 arkadaş vardı Çekmeköy'de. Zaten bu motora binen çok fazla kimse de yoktu. Taş çatlasın 8-10 kişiydik bu motora binen.
Evet.
Arkadaşlarla beraber böyle hobi amaçlı bir yer yaptık kendimize. İşte orada makinelerimiz vardı, elbiselerimizi yıkıyorduk. Yıkama makinemiz yoktu. Benzinlik benzinlik motorları yıkatmak için uğraşıyorduk. Birisi işte geliyorduk, bir dükkan tutmuştuk. Elektriğini beraber ödüyorduk, suyunu beraber ödüyorduk, alarm sistemini beraber ödüyorduk. Motora biniyorduk, geliyorduk. Motorları yıkatmak için benzinlik benzinlik geziyorduk. Yıkama yıkama geziyorduk. Adamlar 2-3 yıkıyordu, ondan sonra yıkamıyordu. O zamanlar sallıyorum, araba 20 liraysa abi. Her gün motoru kaç para yıkarsın abi? 10 liraya yıkarım diyordu. Abi adamı 2 kere yıkatıyoruz. Bir sürü çamur, bir sürü pislik. Diyor ki abi kusura bakmayın ben sizin motoru... Niye abi? Abi biz arabaya harcadığımız suyun 5 katı su harcıyoruz sizin arabaya. Bu kadar çamur çıkmıyor. Onlardan da daha fazla para kazanıyorum. Kusura bakmayın gelmeyin diyordu. <laughs> Bütün benzinlikleri, bütün abi yıkamacıları gezdik. Dedik ya bu iş böyle olmayacak. Dedi ki bir yer kiralayalım. Ben yapayım dedim abiler bu işi. Dediler ki İbrahim yanındayız. Nasıl yanındasınız? Dediler ki ya ben dedim abi şunu yapacağım. Bırakacaksınız abi. Sizin motorunuzu da yıkayacağım. Elbisenizi de yıkayacağım. Dolap vereceğim size falan. Dediler ki gir kardeşim yanındayız. Ondan sonra ben öyle bir dükkan tuttum. Yıkama makinesi aldım. Yıkama makinesi koyduk Ergün abi. Dedik ki tamam 10 yıldızlı otel oldu burası. <laughs> İçeride soba yakıyoruz. Bak bak.
Hazırlık olmuş gibi oldu yani.
Vallahi bak soba yakıyoruz abi. İçeride soba yakıyoruz. Soba ısınmak için soba yakıyoruz. Yıkama koyduk diye 10 yıldızlı otel oldu. İşte öyle böyle derken başlangıcı şöyle. Benim o zamanlar abimde ve kendimde motor vardı. Arkadaşlarım geliyor. Racing'de motora bindirdi arkadaş. Ya İbrahim bir kere de bizi bindir falan araziye.
İşte ben abimin motoruna kendim biniyordum. Benim motorumu arkadaşınız veriyordum. Herhangi bir para almıyordum tabii arkadaşım olduğu için.
Evet.
Çıkıyorduk, geziyorduk, geliyorduk. Ondan sonra bu talep artmaya başlayınca dedim ki hem garajla alakalı bizim kulüpteki arkadaşlar o zaman beraber ortak kiralama yaptığımız, ortak alan kiraladığımız arkadaşlar da bu yıkamayla, elbiselerin kurumasıyla, yıkanması problemler yaşıyorduk. İnsanlar da bana çok talep gelince dedim ki ya ben bu işi kiralama yapayım, eğitim yapayım, tur yapayım, hizmet vereyim. Böyle bir tesis kurayım. İnsanların motorlarını, elbiselerini ben yıkayayım. Aslında arkadaşlarım bana beni de bindir demesinden çıktı bu olay.
Evet.
Özetlemek gerekirse. Ondan sonra 3-5 kişiyle başladık.
İyi ki yaptınız, iyi ki yaptınız, iyi ki varsınız, ne güzel.
Ondan sonra oradan ufacık bir yerden dördüncü yerimiz böyle çok güzel bir tesis oldu. Burası aşağı yukarı 200 kapasiteli bir tesis. Biz burada şunu yapıyoruz. Ultra lüks bir hizmet veriyoruz burada.
Evet.
Özellikle kulüp üyelerine. Arkadaşlar geliyor buraya, takım elbiseyle geliyor, motoruna biniyor. İçeride her 3 tane bölümden oluşan bir tesisimiz var. Kadınlar bölümü ayrı, kiralama bölümü ayrı, erkekler bölümü ayrı.
Evet.
Ve bu tesislerin kendi bölümlerinin içinde kendi yıkama makineleri, çamaşır makineleri, duşlar, tuvaletler, saç kurutma makinesi, şampuanına kadar abi tesisin içinde mevcut. Geliyor adam takım elbiseyle motoruna biniyor, kirletiyor. Geliyor kirli elbiseleri atıyor özetlemek gerekirse. Duşunu alıyor, saçını kurutuyor, parfümünü sıkıyor. Çıkıyor yukarıya kafemize. Çok da güzel bir kafe yaptık böyle ahşaptan. Orada çayını kahvesini içiyor. Eyvallah diyor, gidiyor. Bir dahaki hafta geldiğinde elbiseleri yıkanmış, motoru yıkanmış, zinciri yağlanmış, hava filtresi yıkanmış ve temizlenmiş, yerine takılmış bir şekilde hazır bir şekilde gelip motoruna biniyor, tekrardan gidiyor.
Evet. Kadınların bıraktığı kıyafetleri ayrı bir makinede yıkıyorlar.
Tabii her bölümün içinde ayrı çamaşır makineleri var, ayrı saç kurutma makineleri var.
Evet.
Başladığınız zaman yağmur yağdı, işte motora binemiyorsunuz, strese gidiyorsunuz böyle. <laughs> Ondan sonra kendinizi içerinize vuruyor.
<laughs> Abi şimdi senle de mesela konuşuyorduk. Her hafta sonu geldiğini söyledin buraya. Kaslarını geliştirmek için <laughs> özellikle.
Ortalama son bir sene oldu. İşte ben arkadaş kurbanı oldum. <laughs>
Şimdi
Kötü yola düştük.
Evet.
sen mesela nasıl hani karar verdin buraya geleyim, yapayım?
Arkadaşlarım Alper Doğukan burada selamlar.
<laughs>
İbrahim hocamla tanıştırdılar bizi ilk eski yerlerinde.
Evet.
Ondan sonra dedim ki ya şimdi çamur olacağız, bilmem ne olacak, şu olacak, bu olacak. Hakikaten birkaç sıkıntılarına ben şahit oldum.
Ergin abi vallahi benim abim motor varken ben de aynısını söyledim. Dedim ki bu ne biçim motor abi? Bunu dedim sen kaç para verdin? O zaman almıştım bir tane motor 700 bin liraya, 8 bin liraya. Dedim abi bunu yapan mühendisim ben.
Kesinlikle.
<laughs> Dedim bu adam kıvılcım, bu motorda koltuk yok. Her tarafı çizik. Bilmiyorum ya o zamanlar. Racing biniyoruz abi. Her tarafı çizik motora para mı verdin dedim sen abi. Abi 6 ay sonra kendime sıfır motor aldım. <laughs> Vallahi bak.
Kesinlikle. Ondan sonra bir açılış yaptık. Dediler abi işte fren böyle kullanacaksın. Abi işte asfalta benzemez. Hakikaten teknikleri falan çok apayrı dünyalar. Hani asfalta niye bu kadar vakit geçirdim?
Aslında sen sıfırdan motosikleti tanımaya başladın yani başka bir şeyi.
Sıfırdan enduro'ya. Kesinlikle. Dinamikleri farklı, tepkileri farklı. İnsana hem sürüş tecrübesi olarak lastik performansı, amatör setupları aslına bakarsanız sıfırdan tekrar bir eğitim gibi kendinizde de olabilir.
Evet.
Eğitimi mutlaka profesyonel şekilde alın ki benim normalde mekanik olduğum için hissedebiliyorsunuz ama çok geç oluyor.
Evet.
Yani düzgün bir eğitimle setup'ı çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Keyfiniz daha iyi oluyor.
İşte dediğim gibi arkadaş kurbanı oldum. Dediler şöyle bir şey yapalım. Abi işte şöyle kullanacaksın, böyle yapacaksın. Tamam mı? Tamam. Bastık aşağılara, bir yerlere indik. Dereye kaldık. Arkadaşlar gidiyor. Kaldım orada. Ne yapacaksın? Abi işte sen bindin artık çıkman lazım. Şöyle yap, böyle yap. Yaklaşık 1,5 saat falan bir derede kaldım ben. Gelmiyorlar da.
Dereye düştün mü?
Hayır, dereye binmedik, girdik.
Sen girdin çıkamadın.
Şöyle 2 metrelik bir yer var. Dalga geçiyorlar böyle. İşte abi şöyle yapman lazım, böyle yapman lazım. Kızdırıyorlar yani bir tarafa. İşin tamamıyla zaten gezi ve <laughs> eğlence amaçlı. Bol oksijenli, egzoz gazlı.
Oh. Mis.
Ondan sonra bir başladık. Ondan sonra bir daha zaten çıkamıyorsun. İşte ondan sonra İbrahim abi yerine geçtiler.
Evet.
Abi işte gel yavrum motor yok ne yapacağız tekrar yine arkadaş kurbanı. İşte başladık falan, tesis gördüm. Hakikaten dibim gitti. Sonra bir geldik. Aa çok güzel olmuş. Elinize sağlık hakikaten. Böyle benim en önemli dikkat ettiğim şeydi ben her yerde duş yapamam. Duşa giriyorsun pırıl pırıl. Lavaboya giriyorsun pırıl pırıl. Çamaşır makineleri pırıl pırıl.
Allah razı olsun. Onun için bir tane arkadaşımız var ya.
Hepsi dedi.
Arkadaşlar araziye çıkıp geldiğinde hemen böyle içeriği temizleyen, dolaplara bakan, kontrol eden sağ olsun Ulaş diye bir kardeşimiz var.
Evet.
Bize o konuda çok yardımcı oluyor.
Terliyorsun, üstün çamur toprak oluyor, elbiselerini çıkartıyor, mis gibi deterjan kokusu geliyor. Aa güzel, evinde gibisin. Ondan sonra ben <laughs> ayakkabıları çıkarttım. Ondan sonra da işte <laughs> 1,5 ay oldu. Kendi motoruma kesinlikle.
Sonra bir bağımlılık oldu.
Ondan sonra motoruyla Ergün abi aramıza katıldı.
Kendi motorumu getirdim, şey yaptım.
Sen de hoş geldin dedik.
<laughs> Ondan sonra ben motorumun bakımlarını yapmıştım. Geldik, bindik, geldik. İkinci gün geldiğimde baktım motorum pırıl pırıl. Filtreyi açıyordum. Teknikerler üzerime yürüdü. Ne yapıyorsun abi? Biz hallettik onu. Aa çok güzel bir sürpriz oldu böyle. Gerçekten pırıl pırıl hani.
Evet, bu işi biz de hobi amaçlı başlamıştık.
Lavabosundan elbisesine ve motosikletine, ki motosikletler özel bir motosikletler.
Evet.
İki zamanlı bakım saatleri oluyor. Onu yani cadde motorlarıyla bakım aralıkları biraz daha farklı. Dikkat etmen gereken çok saatleri var, şeyleri var. Onları da sağ olsun tekniker arkadaşımız var, Yusuf ustamız var.
Yusuf ustamız var o konuyla alakalı.
O çok yardımcı oluyor. Lastik basınçları çok farklı, amatör setupları çok farklı.
Evet.
Yani 2005'ten beri ben motosikletin <laughs> içindeyim ama spesiyel makineler, enduro motorlar çok daha hassas, çok daha dikkatli gerekiyor.
Evet, bu iş biraz daha farklı Ergün abi dediği gibi. Ergün abi daha tekniktir benden. Yol motorunun daha çok böyle gerçek ustaları bunun ayarları falan farklı olduğu için böyle birkaç kere gördükten sonra alışmalar oluyor. Yani spesiyel motor apayrı bir dünya. Burada 3 çeşitli hizmet veriyoruz.
Burası bu arada garaj.
Evet.
Buranın garajı.
Evet, buranın motosiklet koyduğumuz bir alan. Aşağı yukarı 250 metrekare bir alan.
Evet, buranın bir de soyunma odaları var.
Çok tabii evet.
Hem kadınlara özel hem erkeklere özel. Kalma yerleri var.
Tabii şöyle özetleyeyim baştan. Biz şimdi burada 3 çeşitli hizmet veriyoruz. Bir, çocuklar da dahil hiç motosiklet kullanmayı bilmeyen insanlar burada motosiklet kullanmıyor. Çocuk ve yetişkin. Motosiklet kullanmayı öğretiyoruz. Ve benim önerim hep şu yönde. Nasıl topraktan geldik toprağa gideceğiz abi. Motosiklete başlarken insanların arazide başlaması, asfaltta çok daha rahat, daha çok konforlu bir şekilde motosiklet başlamasına ön ayak sağlıyoruz. Bugün tüm pist yarışların hepsi enduro ile ve motocross'la eğitim yapıyor. Yani motosikletin bana göre en başı da, ortası da, son noktası da arazi.
Evet.
Kesinlikle katılıyorum.
Arazi hep şeyimizde bir kenarda olması lazım. Yani kendi motoru olmasa bile gelip burada birkaç kere, 3 kere, 5 kere, 10 kere arazide motosiklete binmiş olması lazım.
Mutlaka.
Çünkü hakimiyet, denge, kontrol artması için kesinlikle arazide bir kere vakit geçirmesi lazım. Motosiklet kullanmayı bilmeyen çocuk ve yetişkinlere motosiklet kullanmayı öğretiyoruz. Tüm ekipman, full koruma ekipmanlarıyla.
Doğru bir şekilde. İki, yolda motosiklet kullanmayı bilen arkadaşlara hem adventure motorlarla hem racing binicileri hem scooter binicilerine burada vites motosiklet kullanmayı biliyorsa 2-2,5 saatlik eğitim gezileri organize ediyoruz. Bir de bu işe gönül vermiş kendi motosikleti olan arkadaşları burada parking hizmeti. Motorları burada kalıyor, motorları yıkanıyor, elbiseleri yıkanıyor. 3 bölümden oluşan tesisimiz var. Erkekler bölümü, kiralama bölümü ve kadınlar bölümü. Her tesisin içinde kendi yıkama makineleri, dolaplar ve duşlar, tuvaletler, şampuanı, saç kurutma makinesi oluşturan 3 tane bölümümüz var.
Evet.
Bir de yukarıda çok güzel bir kafemiz var. Burada aynı zamanda bizim eskiden şöyle bir sıkıntımız vardı. 3+1 dairemiz vardı. Orada sadece erkeklerin gelip motosiklete binmiş olduğu bir alan oluyordu. Hanımlar evde işte sıkıntı oluyordu. Garaj üyeleri gelirken ya bu hafta da motora bineceksin falan. Şimdi onları da düşünerekten burada çok güzel bir mesire alanında bizim burada işletme sahibi var. Yasin Ekşi, Yasin abimiz bize çok destek olmuştur. İlayda Yağmur Yılmaz var. O da bizim çok yakın kardeşimiz. Bizim burayı yapmamızda bize çok yardımcı oldu, vesile oldu. İşte güzel bir tesis yaptık. Onlar da motorcu, onlar da bizim öğrencilerimiz, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz.
Çok teşekkürler.
Evet, tekrardan teşekkür ediyoruz.
Çok mutlu olduk.
<laughs> Burada çok güzel bir konum verdiler bize. İşte burada sıfırdan kendi tesisimizi yaptık. Çok güzel bir kafemiz var. Artık buraya hanımlar, bir de güvenlikli bir tesis burası.
Evet.
Mesela bu işi yapan böyle çok kardeşlerimiz var, dostlarımız var bizim. Bizim buranın güzel tarafı bir de şu. Burası gerçekten 7/24 güvenlikli bir tesis. Mesela biz eskiden şunu diyorduk mahalle arasında bir yerde.
Evet.
Ergün Ahmet, İbrahim buranın güvenliği var. Ya Ergün abi bizim motorlarımız da burada. Bir şey olmuyor ama bu zamana kadar olmadı ama olmaz diyemeyiz. Artık burada onu demiyoruz. Çünkü burası 7/24 güvenlikli bir tesis. Burada kamera sistemimiz var, alarm sistemimiz var. Aynı zamanda dışarıdan elini kolunu sallayaraktan kimse buradan içeriye giremeyeceği bir tesis.
Evet.
Hanımlar da gelip burada kitap okuyabilir, çay kahve içebilir, kahvaltı yapabilir, koşu yapabilir, yürüyüş yapar, bisiklete biner. Aynı zamanda bir mesire alanı burası. Çok güzel bir tesis. Buradan her yere ulaşılabiliyor. Polonezköy'e, Cumhuriyetköy'e, Mahmut Şevket Paşa, Göllü, Zerzevatçı, Beykoz, ormanlık alanın tam içindeyiz, tam kalbindeyiz. Hem konum olarak şehrin merkezinde ama trafikten ve şehirden uzak bir tesisin içindeyiz şu anda.
Evet.
Onun için böyle burada çok daha rahat, insanları rahatsız etmiyoruz. Asfaltla hiçbir şekilde işimiz yok. Burada hem hanımlar böyle bir rahat ediyor. Hem bizler de onlar burada olduğu için daha rahat motora binebiliyoruz açıkçası.
Kesinlikle.
Şimdi buraya gelenlerin kendi motoru olması gerekiyor mu yoksa buradan motor veriyor muyuz?
<laughs> Yok, gerekmiyor. Buradan biz tüm ekipmanı, motoru, yakıtı, her şeyi bizler veriyoruz. Sadece gelirken getirmesi gereken işte diyoruz ki yedek çorap getirin, tişört getirin havanın durumuna göre. Hava yağmurluysa yağmurluk getirin diyoruz.
Evet.
Tayt getirin diyoruz alttan dizlikleri takarken. Kalın bir kayak çorabı getirin diyoruz botlara giyerken. Bu kadar. Onun dışındaki A'sına, Z'sine her şeyi biz veriyoruz. Burada motora bindikten sonra yanlarına havlu getirebilirler, şampuan getirebilirler. Turdan sonra duş alıp çıkabilirler.
Ben burada hem eğitim almak istiyorum hem de turlara katılmak istiyorum dedi. Neler yapacak burada?
Geliyor. İlk baş bir bizim müfredatımız var. Bir evrak imzalatıyoruz olumsuzluklara karşı.
Çünkü bütün ekstrem sporun olduğu gibi bu işte de bir tehlike var. Tabii asfalta göre biraz daha minimize. Bir de gelen arkadaşlar bizi dinlerse, çünkü onların gidişatına göre rota belirliyoruz. Tehlikesiz bir şekilde, güvenli bir şekilde gezi yapıp geliyoruz. Burada ne yapıyoruz? Tüm koruma ekipmanlarını giyindiriyoruz, hazırlıyoruz, çıkıyoruz. Motorları çalıştırmasından, ayaklık açıkken kapalıken binişine kadar bilgiler, teknikler veriyoruz. Araziye çıkıyoruz. Rampayı nasıl çıkacağını, rampadan nasıl ineceğini, yarıkta ne yapacağını, kütükten nasıl geçeceğini, sudan nasıl geçeceğini bunları anlatarak böyle bir eğitim gezisi yapıyoruz. Böylelikle hızlı bir şekilde o eğitim turundaki bilmesi gerekenler, uygulaması gerekenleri biliyor. Gerçi ondan sonraki süreç bindikçe kendini daha ileriye taşıyor. Yani bir yerden 10 ile geçiyorsa 20 ile geçiyor, 40 ile geçiyor, 50 ile geçiyor. Bir yarıktan geçerken zorlanıyorken yarıktan daha rahat geçmeye çalışıyor. Bir kütükten geçmeyi korkarken birkaç binişte kütükten çok rahat geçebiliyor. Bu da işte büyük enduro makinelerle de binen arkadaşlara çok faydası oluyor. Niye? Çünkü arazide bazen asfalta göre tehlikeli diye gördüğümüz şey asfaltta mesela hızlı giderken risk olur. Bunda bazı yerlerde motorlu rampayı hızlı çıkmak tehlikeyi minimize ediyor. Bazı yerlerde yavaş gitmek, bazı yerlerde hızlı gitmek. Bazı yerlerde onun için böyle olduğu için, farklı kulvarlar olduğu için daha hızlı bir şekilde ormana, arazide, kaygan zeminde o büyük endurolarla daha rahat motosiklet kullanmasına yardımcı oluyoruz.
Evet.
Ama dediğim gibi bu işin temel başlangıcı aslında büyük bir spesiyel motorla başlaması. Yani büyük makine değil de bir spesiyel motorla başlaması. Nasıl çocuklarda bugün ufak bir çocuğu motosiklete başlatacağımız zaman bir racing motorla başlamıyor ya da büyük bir enduro motorla başlamıyor. Ne yapıyor? Ufak bir arazi motorları var bunlar için. Onlarla başlıyor. Daha öncesi denge bisikleti, dengeyi çözdükten sonra pedalsız bisikletlerle başlayıp ondan sonra minik cc motorlarla başlayıp düşün yani ben sallıyorum 15 yaşında, 14 yaşında, 13 yaşında motora başladım. İşte bazı arkadaşlarımız 30 yaşında başlamış, birisi 25 yaşında. Düşün ki 25-30 yaşında, 40 yaşında başlayanlar var. 40 yaşında değil de 4 yaşında kaygan bir zeminle motosiklete başladığını düşün.
Evet.
Zeyn gibi. Onun gibi yetenekli kardeşlerimiz var. Belki tanımadığımız, bilmediğimiz. Yani arazide başlaması, düşünün 4 yaşında motosiklete başlamış çocuk. Bu çocuk 18 yaşına geldiği zaman nasıl bir cevher çıkar abi, böyle toprak kardeşimiz gibi çok güzel bir cevher çıkıyor.
Şimdi abi sen motosikletin zaten bakımından, işte her şeyinden anlayan bir insansın. Burada kendi motorunda bakım almak istediğin ve karşılaştığın durumlar nasıl oldu?
Bakımlar yaptığımız istekler oluyor ama belli bir yere kadar. Çünkü spesifik bir makineler, özel aletler, özel malzemeleri çok daha özel yol motorlarına göre.
Evet.
Onda sağ olsun Yusuf ustamız var.
Evet. Ben aslında teknik işin içine gireceği için ben de bizim ustamızı, spesyal ustayla alakalı ustamızı istersen çağırayım.
Yusuf ustamız bize
Biraz da onunla Ergün abi muhabbet edelim.
tabii ki çok daha çok daha güzel olur. Çok daha aydınlatır bizi.
Yusuf Ustam bilirim.
O zaman sana teşekkür edelim. <laughs> Seni uğurlayalım. Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Yusuf Ustam buyur.
Hoş geldin usta. Şimdi bakımlarla ilgili bize neler anlatmak istersin?
Yusuf'um hoş geldin.
Şimdi bizim bizim
Şöyle mikrofonu da vereyim.
Kısaca işte onu bahsetmeden şimdi şeyleri de aslında bakalım. Yol motosikletleriyle offroad motosikletleri, enduro motosikletlerin arasındaki fark. Hepsi benzin kullanıyor. Yalnız aradaki farklar ciddi bir farklar. Biri benzinli, biri dizel gibi düşünebilirsiniz. Ama ikisi de benzinle çalışıyor. Ki demin söylediğim gibi Yusuf Ustam sağ olsun hiçbir zaman da yardımını esirgemedi, bilgisini esirgemedi sağ olsun. Ve artı da şeyleri de yapılıyor.
şimdi zaten lafını böldüm ama konuya direkt onunla girecektim.
Buyurun.
Bizim arazide kullandığımız motosikletler daha ufak, daha kompakt bir sisteme sahip. Fakat kullanırken tabiri caizse düşmana vurur gibi kullanıp bakımını yaparken de yeni doğmuş bir çocuğun altına alır gibi bakman lazım. O kadar hassas bakımları, ince detayları, sıfır toleransa çalışan bir mekanik sisteme sahip.
Bravo.
Ama motor bloğu, engine kısmıyla ilgili belli bakım aralıkları yol motoruna kıyasla daha kısadır. Bizim motosikletlerimiz yol motorlarında kilometre hesabı çalışır mesela. 3000'de bir, 5000'de vesaire bakımları vardır. Bizde saatle gider. 10 saat, 25 saat, 50 saat, 75 saat gibi ve her bakımların belli periyodik aralıklarında yapman gereken bazı ince hassas işlemler vardır. Bunlara çok dikkat edilmesi gerekir.
Ustam şeyleri soracaktım ben, süspansiyonları. Onların bakımları nasıl şey yapılıyor? Ne kadar da saatte?
İşte bu en hassas nokta burası. Şöyle söyleyeyim.
Doğrudur.
Yarışmıyorsanız, hobi biniyorsanız, çok zorlanmıyorsanız 50 saatte bir net yağların değişmesi gerek. Ön süspansiyonlar için konuşuyorum. Arka şoklarda 100 saatte bir yağ değişimi gerekiyor. Ön süspansiyonda yine 100 saatte karbon temizliği dediğimiz çok zahmetli bir iş. Bütün valfi, şimlerini, o valflerin arasında pullar, büyükten küçüğe dizili pullar var ya. Onları açıyorsunuz. Tek tek onların yüzeyindeki karbonları temizliyorsunuz. Arka süspansiyonlarda yine 150-200 saat arası. Eğer ki yarışıyorsanız 10 saatte bir yağ değişimlerinin şartı var. 50 saatte bir karbon temizliği gerekiyor. Ekstra mesela kiloya göre süspansiyon ayarı, kullandığım parkura göre süspansiyon ayarı. Bunlar üst klikler, alt klikler olarak değil, valve üzerindeki şim ayarlarını yaparak yaptığımız ayarlar ki o ayarların mesela sen daha bilirsin, subap ayarı yaparken hani bir şimi aldın 3 mikron 5 mikron bir makinenin standart şim ayarı vardır. Bir de power setup'ı vardır. Çok basittir. Bellidir ayarı. O ayarda tutarsın. Fakat süspansiyonda 15 milyondan fazla farklı varyasyonları var. Valve'e göre varyasyonları var.
Ve tabii Enduro'ya başladığımız sürece ve işte ondan 10 saat 20 saat kullandıktan sonra artık Makine bir uzvunuz haline geliyor ve ondan sonraki işte bir klik, yani markadan markaya da değişir.
Kiloya göre, kullanım tarzına göre. Evet, kesinlikle.
Sistem kişiden kişiye de değişir. Bir klikte ne oldu, ne olmadı ve onları da artık hissetmeye başlıyorsunuz. Devamlı hani motora binerken o anı yaşadığınız için, o anda olduğunuz için artık motorun size ne tepki verdiğini, lastik havaları ki ben <laughs> iki günde yanlış kullandım.
Kesinlikle.
<laughs> Sağ sağ olsun. Biliyorsun abicim böyle olacak.
Her motorun üzerine bindiğinde motorun yenilendiğini hissediyorsun sen.
Mutlaka hissediyorsun ve artık o kas ezberine oturmuş oluyor. Artık motorla bütünleşiyorsun. Rampa inişte kompresör gücünü alabiliyorsun. Lastiğin havası inik mi, yüksek mi ki her varyasyonda ustamız dediği gibi de her arazi şartında mutlaka değişiyor. Ve bunları yaptıktan sonra bakımını yaptın, ayarını yaptın ve geri bildirimini fiziki olarak aldığın zaman, hissettiğin zaman çok daha bir motoruna güveniyorsun, kendine güvenin artıyor, güvende olduğunu hissediyorsun.
Evet, hissiyat değişiyor.
Evet.
Bu çok güzel oluyor. Benim amatörüm ayarları komple yanlıştı.
Mesela
Tamamıyla dediğim gibi benim kafa asfaltta ama asfaltta alakası yok. <laughs> Ve işte dedim ya 10 saatten sonra, 20 saatten sonra kesinlikle
çok farklı bir dünya burası. Yani Marvel evrenleri var ya, farklı farklı evrenleri. Aslında aynı karakterler farklı evrenlerde de görüyorsun.
Evet.
Aynı Marvel evreni gibi. Olay çok farklı bir dünya burası aslında.
20 saatten sonra işte o zaman şeye başlıyorsun artık. Eğlenmeye başlıyorsun. Aa çok güzel oldu. O andasın ve o anı yaşıyorsun. Yani küçükken, çocukken en sevdiğin oyuncağın vardı. Ondaki gibi hissiyatı yaşıyorsun.
Aynen.
Şimdi yetişkinler için alınan fiyat neydi? Eğitim için.
Yetişkinler için şöyle, şu an için 4000 lira aktif motosiklet kullanmayı bilen birisi için. Rehber eş, hoca eşliğinde çıkartıyoruz. Fakat denge var. Fakat hiç motosiklet kullanmamış birisine debriyaj, gaz kontrolü vesaire hepsini öğretiyoruz. Toprak zeminde yine arazi motosikletiyle. Onun fiyatı şu an için 4500 lira. Fakat tabii bizim her şeyimiz kur üzerinden alındığı için o fiyatta kura göre değişiklik gösterebiliyor.
Fiyatlar değişiklik gösterebiliyor. Ne kadar süre vakit geçiriyorsun burada?
Hiç belli olmuyor. Şimdi dediğimiz gibi yukarıda da kafemiz var.
En az, en az, en az ve en çoğu.
Hanım da burada olduktan sonra <laughs> en fazla 9-10 saatimi geçirmişliğim oluyor.
<laughs> En fazla. Evet, çok teşekkür ederim güzel bilgiler için.
Rica ederim.
Sana da çok teşekkür ediyorum abi.
Rica ederiz.
Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. İbrahim Bey'i de alalım buraya. <laughs>
Enduro Park'tan herkese sevgiler.
Sonunda olmam lazım. Sonunda olmazsam olmaz.
Evet, size de çok teşekkür ederim.
Alayım kepimi.
<laughs>
Evet, biz teşekkür ederiz. Gerçekten geldiniz, bize vakit ayırdınız. Tesisimizi çektiniz. Güzel, hoş bir muhabbet ettik. Tüm yol binici arkadaşları hem on-road makineyle eğitimi hem off-road deneyimine kesinlikle bekliyoruz.
Evet.
Emin olun, asfaltta güvenli kullanmanın temeli arazide motosiklet kullanma, kaygan zeminde motosiklet kullanmanın en önemli temeli bence arazi. Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için sizlere de teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve takip almayı, takip etmiyorsanız da takip almayı unutmayın. Hoşça kalın.
Çok güzel de çayımız var.
<laughs>